Hadi bebek Sonic, neredeyse Everest'in tepesine geldik.
Enes amca şuraya bak, aşağıyı bile göremiyorum. Yoruldum artık, her tarafım ağrıyor.
Hadi ya bebek Sonic, mızıkçılık yapma. İşte bak bayrak orada. Ben de şimdi bayrağımı asacağım ve Everest'in en tepesine çıkmış olacağız. İşte bayrağı astım, yaşasın.
Yes! Everest'in sonundayız. Şükürler olsun ya Rabbi.
Hadi gel. Şimdi şuraya bir tane kendimize ev yapacağız. Bu geceyi burada geçireceğiz.
Enes amca sen kafayı mı yedin, görmüyor musun altını? Volkan var.
Evet biliyorum ama donmuş volkan, hadi gel gel.
<laughs> Sen kafayı yemiş olmalısın. Enes amca kendine bunu yapma.
Bir şey yaptım yok bebek Sonic, hadi gel bak kırılmıyor, üstünde zıplıyorum.
Anam ay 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 oy, oy, kıyılıyordu.
Kırılmaz, hayır, gel gel. <laughs> Hadi bakalım, obsidiyenden şimdi evimizin zeminini atalım.
Tamam sen kafayı yemişsin Enes amca, vallahi kafayı yemişsin.
Kafayı falan yemedim, merak etme. Şimdi burayı güzel mi güzel bir yer yapacağız.
Ben burada bekliyorum, obsidiyenim bitti benim ve yorgunum.
Aa tamam bebek Sonic, ben yapıyorum, bana bırak.
Dışarısı eksi yüz derece, artık yap şu evi.
Tamam bebek Sonic, sakin ol, ben ne yapıyorum oğlum burada? Zaten evi yapmaya çalışıyorum. Sen bizim yataklarımızı hazırla. Geceyi burada geçireceğiz dedim sana, hatırlamıyor musun? O yüzden hazırda bekle. Çok güzel olacak bugün var ya. Everest'in tepesinde iki tane Türk genci bir gece geçiriyor ya. Düşünsene, böyle bir şey kim yapabilir ya? Kafayı yemiş olmalılar falan der şimdi herkes bize.
Zaten kafayı yemişsin sen.
Yo, kafayı falan yemedim bence. Çok çılgınca. Ben çılgınca şeyleri çok severim oğlum. İşte şimdi üstünü de kapatalım şöyle. Oo, harbiden bayağı soğuk olmaya başladı. Oo, çabuk çabuk şu kamp ateşini ortaya koyalım. Oo, tamamdır. Şuraları şöyle kapat kapat kapat. Oo, bayağı soğuk. Kapımızı da koyalım. Oo, on numara oldu bebek Sonic. Hadi sıra yataklarda.
Oh, Enes amca dur Allah aşkına biraz ısınayım. Halen üşüyorum.
Tamam bebek Sonic, ağlama ya, tamam. Teşekkürler yataklarımızı koyduğun için bebek Sonic. Burada korkunç olay oluyormuş, biliyor musun?
Ya beni korkutma, geceliğin altıma yapayım yoksa.
<laughs> Geceliğin burada yeti oluyormuş, yeti.
Ne? Anam şu koca ayak olan yeti mi, kocaman ayı gibi?
Evet bebek Sonic, o oluyormuş. O yüzden dikkat et. Belki gelir. Bak ben ne yaptım. Üstümüzü örtmemiz için şöyle battaniyeler yaptım. Nasıl fikir? Güzel değil mi?
Güzel fikir. Beni yanlış bırakma Enes amca.
<laughs> Şaka yapıyorum bebek Sonic.
Enes amca ses duydun mu?
Hı? Ne sesi? Oh, olamaz. Bu da ne? Orada bir tane mutant kardan adam var. Bebek Sonic dışarı çıkıp ona vurmaya çalışsam mı?
Ben gelmem, vallahi gelmem.
Senin gelmeyeceğini biliyorum oğlum zaten. Dur bekle. Hey! Mutant, senin burada ne işin var? Çabuk defol git buradan.
Eyvah Enes amca çaydırmıyor galiba.
Ha, tamam o zaman. Gider misin buradan? Burası sana göre değil. Hadi git buradan. Kışt kışt. Bak git diyorum, git bak sonra kötü olur ha. Al sana, al sana. Aa, defol. <laughs> Gitmiyor da. Gitsene ya. Git. Hoş hoş. Attım vallahi aşağıya. Of, o neydi ya öyle? Nereden geldi o? Fiu, hallettim bebek Sonic.
Enes amca arkana bak.
Aa! Aa! Al sana.
Aa, kaç kaç kaç. Ne yapacağım ne yapacağım?
Enes amca ne yaptık? Bitirdin bizi.
Oğlum yardım etsene. Al sana al sana. Dur bekle halledeceğim bunu. Ay de bre. Sen kime karıştın sanıyorsun ha? Ben Enes Arslan'ım, duydun mu beni? Al bakalım sana. Ölmüyor da bu. Bunu öldürmenin bir yolunu bulmam gerek. Olamaz. Delik açmış. Geber pislik. Bebek Sonic. Burada birazcık buzla delik açtı. Bu normal mi?
Allah'ım Allah'ım öleceğiz burada öleceğiz ya. Senin aklına ben senin var ya.
Nasıl konuşuyorsun bebek Sonic ya? Ne yaptım ben? Sadece burada işte böyle atraksiyon olsun diye yaptım bunu.
Ayşen atraksiyon. Şimdi volkan patlasın da ölek değil mi?
Merak etme bebek Sonic. Ben asla öyle bir şey izin vermem.
<laughs> Tamam tamam.
Yardım edin. Yardım edin ey yabancılar, lütfen yardım edin. Oraya siz nasıl gittiniz?
He? Bu da kim? Bebek Sonic dışarıda birisi var. Buyur abi. Gelsene bebek Sonic, gel gel. Buyur abi, ne oluyor ya? Sen ne için buradasın?
Yardım edin lütfen, köyüm çok zor durumda. Herkes ölecek, soğuktan öleceğiz, açlıktan öleceğiz.
Nasıl ya? Açlıktan mı öleceksiniz? O nasıl olabilir?
Nasıl ya? Adamın köyü mü ölecek?
Evet bebek Sonic, adamın köyünde problem varmış. Tamam, yardım edebiliriz sana.
Lütfen beni takip edin. Köyüm çok zor durumda. Ejderha saldırdı. Üstüne üstlük balıkçımız öldü ve kimse yok başka. Sinirli Muhittin amca var. O bizim avcımız ama şu an hiçbir şey avlayamıyor. Çünkü hayvan yok. İşte burası köyümüz.
Oo, biz burayı hiç görmedik. Bebek Sonic biz yukarıya çıktık ama aşağıda köy varmış.
İşte bu ejderhanın saldırdığı ev. Diğer evleri saldırmadı. Sadece buna saldırıp gitti ve bizi tehdit etti. Yanlış bir şey yaparsanız dedi, sizi de öldürürüm dedi.
Ne yapmış olabilir ki bu balıkçı? Eyvah, eve saldırmış ve soğuktan. <gasps> Oo, iki kişi ölmüş.
Anam Enes amca bize de saldırmasın ha.
Hayır saçmalama. Bakayım. Vallahi bütün her şey gitmiş. Gel gel aşağı inelim. Geçmiş olsun tekrardan.
Evet abi, yukarısı çok kötü. Aşağısı da öyle gördüğün gibi. Yardım edin.
Tamam yardım edelim de bizim de pek eşyamız yok ki. Biz buraya kampa geldik. Eşyamız olsa vermek isterdik sana.
İşte buyurun, burası da bizim köyümüz. <laughs> Sorun yok ama en azından yardım çağırın. Biz yoksa öleceğiz.
Anladım. Bu sinirli amca kim? Nerede yani?
Sinirli Muhittin abi burada evi ama dışarıya çıkmıyor ve sandığında bir sürü eşya var, bize vermiyor.
Sandığında nasıl eşyalar var da vermiyor anlamadım.
Onun sandığında ejderhayı öldürecek eşyalar var ama ama vermiyor. O da açlıktan ölecek, diyor ki açlıktan ölelim yeter ki o buraya gelsin diyor.
O nasıl bir şey ya? Hey Allah! Sinirli Muhittin abi. Merhaba.
Sen kimsin? Ne işin var senin burada?
Ben şey yardıma geldim. Köylülere yardım et. Hep beraber gel o ejderhayı öldürelim. Yoksa hepsi açlıktan ölecek.
Umurumda mı sandın? Defol git, bir daha sakın gelme buraya.
Abi niye böyle davranıyorsun? Bak hepimiz insanız. Onlar da insan. Ölecekler. Sen de öleceksin.
Umurumda değil. Ölün. Hepiniz ölün. Ben de ölsem de vermeyeceğim.
Aa! Suratıma bir de kapıyı kapattı. Ne yapacağız ya?
Ee, öleceğiz abi. Biz biz öleceğiz.
İyi.
Enes amca ölmene izin vermek. Muhittin abinin evine gizlice girmeye çalışacak olur mu?
Doğru söylüyorsun bebek Sonic. Oraya gizlice bir şekilde girmemiz gerek. Her neyse. Bu köylü ne yapıyor? Merhaba köylü.
Merhaba abi, hoş geldiniz. İlk defa insan görüyorum kaç yıl sonra. Ben müzikçiyim.
Müzikçi mi? Ha, bakayım nasıl? Bildiğin müzik mi? Aa, müziğe bak ne kadar tatlı. Abi ölmenize izin veremem. Sen müzikçisin. Sen ne izleyicisin?
Ben inşaatçıyım abi.
Anladım. Burada toplam kaç tane ev var? bir, iki, üç. Galiba toplam dört ev var.
O, o, o evde abi, haritacının evi.
Haritacı bak bizim işimize yarayabilir. Haritacı, haritacı merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Öleceğim. Ölmemi bekliyorum.
Sakin ol, sakin ol. Biz yardım etmeye geldik ama yardımcı olmanız lazım bize. Herkes öleceğiz demesin lütfen.
Ben haritacıyım, ne yapabilirim ki?
Elinde buranın haritası var mı? Bana onu verebilir misin?
Var, sandıktan alabilirsin.
Ah teşekkürler, süper. Burada farklı farklı şeyler var ama X diye bir tane kitap var. Aha! Evet işte gördüm, şu kuru kafa neyin nesi?
Ben değilim abi.
He pardon sen de e, ne, neyin nesi?
O kuru kafa ejderhanın evinin orası. Ama oraya giderseniz ölürsünüz.
Sakin olun, sakin olun, biz ölmeyiz. Biz maceracı adamlarız değil mi Bebek Sonic?
He, öyle şekten Enes amca oluyor. Ben geri kaçayım. <laughs>
Ha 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 ha. Ne kadar komiksin bebek Sonic. Çok komiksin.
Abi biz oraya gelemeyiz. Ben evdeyim.
Tamam tamam, siz evde durun. Ben bunu halletmeye çalışacağım. Yardım ihtiyacım olursa tekrardan size haber veririm. Sen dur köylü.
Tamam abi, olur. Teşekkürler. Öpeyim mi?
Ne? Ne öpmesi kardeşim ya? Allah Allah, dur yardıma geldik işte. Öpme, sen dur yerinde. Evet bebek Sonic, birinci görevimizi halletmemiz lazım. Hadi gel. İlk olarak şu sinirli Muhittin amcanın evindeki şu eşyalara bir bakalım neler var.
Oluyor Enes amca ama akşam oluyor. Hızlı olmalıyız.
Fark ettim, kanda yağıyor. Burası hiç normal değil oğlum. Taktik şu. Sen şimdi Muhittin amcayı oyala, tamam mı aşağıda? Ben yukarıdan çatıdan bir yer kıracağım. Sonrasında içeriye gireceğim ve sandığı açacağım. Sandıktakileri alıp hemen çıkacağım.
Ee, şey tamam Enes amca oluyor hadi bismillah.
Hadi bebek Sonic, sana güveniyorum. Ben burada bekliyorum, yürü.
Buyur, ne için geldin?
Merhaba Muhittin amca. Bana yardım edebilir misin? Çok acıktım da. Ne olursun bir de kolum çok ağrıyor.
Ya ben size gelin demedim mi? Gelmeyin, gelmeyin.
Tamam, bebek Sonic oyalıyorken acilen çatıdan girmem gerek. Blok sesini duymasın diye birkaç blok öteden ve yağmurun sesiyle büyük ihtimalle bastırıyordur diye düşünüyorum. Nerede olabilir, nerede olabilir? Şurayı kırayım bir. Şuradan bismillah. Oh, tek attım. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Muhittin amca gerçekten çok açım ne olur.
Git dedim sana, yürü.
Eyvah, git diyor, kapıyı kapattı galiba. <gasps> Bunlar ne böyle? Oha! Muhittin'de neler varmış? Yemek, su, her şey varmış. Lan milletten saklıyormuş bu. Çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık. Kapat, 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 kapat. <gasps> Ulan var ya Muhittin, ulan var ya Muhittin. Allah, milletten bunu saklıyormuş. Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum bu adamın. Allah bebek, ne yapıyorsun ya, korkuttun.
Enes amca görüştüm Muhittin amcayla. Vallahi billahi bir şeyler yaptım öyle değil mi?
Oldu oldu, bize bakıyor. Gel çaktırmadan gidelim. <clears throat> Neyse ya, yapacak bir şey yok. Biz en iyisi geceye gidelim. Yukarıda tekrardan Everest dağımızda geçirelim.
Neler çıktı Enes amca?
Ulan bir sürü yemek çıktı. Altın elma çıktı, zırh çıktı, su çıktı. Meğersem saklıyormuş milletten. Acaba planı neydi? Gidip şu adamlara söyleyelim ve şu yemekleri verelim bunlara. Hey köylü, hey köylü. Al üzülme. Yemek. Muhittin amca sizden saklıyormuş, o sinirli adam var ya.
Ne, gerçek mi?
Gerçekten. Hadi afiyet olsun. Birkaç gün dayanın, tamam mı? Şimdi gidip diğerlerine de vereceğim. Of, bir tanesi ben yesem. Hmm, tadı vallahi çok güzel. Hey köylüler, alın alın. Muhittin amca saklıyormuş sizden. Yemeği falan varmış.
Ne? Bu gerçek mi?
Evet, buğday falan da var hatta. Bakın su falan da çıktı.
Vay be, yazıklar olsun sinirli Muhittin amca, biz güvenmiştik.
Boşuna güvenmeyin. Sizi öldürüp yanlış bir şeyler yapacak galiba. Bebek Sonic gel, bende var.
He, açtım ben de.
Al al, tamam, aç olduğunu biliyorum, al şunu ye. Of, sonunda çıkmayı başardık. Bebek Sonic yürü gidip yatalım ya. Saat çok geç oldu. Yarın sabah bizim manyak bir yolculuk bekliyor. Acayip heyecanlıyım. İnşallah köyleri de kurtarırız. Kendimizi de kurtarırız buradan. Hazine bulduğumuzu düşünsene oğlum. Manyak olmaz mı?
Hazine mi? Olabilir mi?
Tabi oğlum, niye olmasın? Hadi yatalım, yürü.
İyi geceler Enes amca.
İyi geceler bebek Sonic. Olamaz. O da neydi bebek Sonic?
Enes amca meteor düştü.
Meteor mu düştü? Şaka mı yapıyorsun? <gasps> Olamaz. Be be bebek Sonic. Be be biz bittik. Lav yükseliyor. Çabuk yürü. Kaç. Çabuk. <gasps> Çabuk kaçmalıyız bebek Sonic. Acil o köylülere yardım etmemiz lazım. Çabuk.
Ejderhayı öldürmeden yardım edemeyiz ki. Ejderha geliyor onları öldürüyorsa. Büyülü ne onlar büyülü.
Evet doğru söylüyorsun. O zaman yürü. Çabuk ejderhayı halletmemiz gerekiyor. Yoksa yoksa onların sonu ölüm olabilir. Nerede ejderhanın yeri? İşte tam karşısı. Buradan dümdüz ileri doğru gideceğiz. Koş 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 çabuk. Lav yükselmeye başlamıştır bile. Acil hızlı olmalıyız. Bebek Sonic geldik işte, bak orası. Görüyorum. Şurada bir tane delik var oğlum. Yürü yürü.
Enes amca başımıza kötü bir şey gelmez değil mi?
Yok niye gelsin oğlum? Dur bekle. Arkamda kal benim. Aa, <gasps> eyvah. Bu ne? Oğlum burada ölenler olmuş. Bismillah. <gasps> Allah. Ne oluyor ya burada? Burada taşlar var garip garip. Şunlar ne taşı, kırayım mı be? Bir bakayım ne taşı bu? Bir şeyler diyor ama. Dur bana zırh çıkmıştı. Ben bunu giysem ya. Tamam. Şimdi daha güçlü oldum.
Oo Enes amca çok iyisin. Kızlar buna düşey.
Bebek Sonic oğlum ne kızı ne kızı. Ben burada insanları kurtarmaya çalışıyorum. Hadi gel insanlığımızı yapalım. Oo bu ne taşı ya bunlar? Çok garip. <gasps> Eee merhaba. Bu, bu bebek Sonic donuk mu? Heykel mi bu?
Hey haydi heykel dokunsana bir.
Niye dokunayım oğlum, sen kafayı mı yedin? Ölüler var. Merhaba. Aa, bu hareket ediyor. Hareket ediyor. Merhaba. Biz yardıma geldik de. Ee, ileriye doğru gitmemiz gerek. Ejderha burada mı?
Ejderha burada ama lütfen oraya gitmeyin. Rica ediyorum.
Ya bizim geçmemiz gerek lütfen.
Üzgünüm ama geçmeyin lütfen, rica ediyorum, ne olur. Beni sinirlendirmeyin.
He? Dinlendirmeyin mi? Ya sen ayının tekisin, geç şuradan.
Öyle mi?
Aa! Bebek Sonic! Anam! Aa! Aa, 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 ayı kovalıyor.
Anam kocaman ay Enes amca kocaman.
Fark ettim bebek Sonic. Aa! Oha! Nereden vuruyor oğlum bu? Gel lan buraya, gel lan buraya. Al sana, al sana. Aa, bir tane altın elma yiyeceğim. Kaç kaç kaç. Bebek Sonic çabuk gel. Burada bir tane parkur var. Çabuk buraya gel.
Enes amca ayı öldürmedik.
Doğru. Ayıyı öldürmedik. Onu öldürmemiz gerek değil mi? Dur bekle. Şimdi şuradan şöyle bir tane vuralım. Gel buraya gel. Seni geberteceğim oğlum. Beni takip etsene. Seni lava götüreceğim.
Beni götüremezsin bir yere.
Oha! O kadar uzaktan nasıl vuruyor oğlum bu ayı? Anam! Bebek Sonic senden hızlı oğlum bu. Oo, oh, oh, oh. Hadi gelsene. La, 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 la. Gelemez, gelemez. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Oh, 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 oh. Allah! Oh, oh. Kaç, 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 kaç. Ha, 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 ha.
Enes amca.
Gelemez ki. Yes. Gel, gel, gel. Gel, gel. Yanıyor, yanıyor. Yes. Başardım. Vallahi baga soktum. Baga sokmaydı amacım. Ha, ha, ha.
Gel buraya.
Oo, sandık var. Aa, silah çıktı sandıktan. Silah aldım sandıktan. Hadi gelsene, hadi gelsene. Ayı, kocaman ayı. Hadi gelsene şişko ayı.
Şişko deme, ben de şişkoyum Enes amca.
Pardon pardon. Şişko, patates, pardon, domates, bir şeyler işte. <laughs> Ölüyor. Yes be. Tamam, bunu atlattık. Yürü, ileriye gidiyoruz.
Hayır, gidemezsiniz.
Aynen aynen gidemeyiz. Gidiyoruz işte, bak görüyor musun? Biz ileriden gidiyoruz böyle. Oo, oo canıma değsin. Gel bebek Sonic yürü. Allah. Burada parkur var ama magmaya değmeden gidersem daha iyi olur. Ve zıplama neden bu kadar yüksek zıplıyorum? Galiba bu kıyafet sayesinde. Yes be. Oo, bebek Sonic silah ve e, birazcık e, hazine çıktı. Çok iyi oğlum. Yürü. Bu arada da lav yükseliyordu değil mi? Biz onu unuttuk. Yürü yürü. Onunla zaman kaybetmeyelim. O zaten orada geberecek. Evet. Oo! Oo! Oh oh oh. Mis gibi mis gibi mis gibi. Bir sürü bebek Sonic silahım ve bir sürü elmasım oldu. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Enes amca geliyorum zaten, arkandayım.
He tamam o zaman. Yürü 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 çabuk. Oo, <laughs> çok eğlenceli, çok eğlenceli. Vallahi çok iyi. Hop buradan buraya zıpladım. Hop buradan buraya, buradan buraya. Başka hazine var mı? Evet. Bir tane daha var. Bakalım bunda ne var? Oo, bunda da zümrüt var. Bayağı silahım oldu bebek Sonic. Acayip fazla silahım var. Bak bunlar çok iyi oldu işte. Devam edelim. İyi ki bu arada sinirli Muhittin amcadaki bu eşyaları almışız. Yoksa ben büyük ihtimalle ölüydüm. Sen de ölüydün bebek Sonic. Altın elmalar var. Oh, hem de ençli. Hem de ençli. Yes. İşte bu be. Ençli Gapple'lar büyük ihtimalle bizi öldürtmez. İşte bu be. Buradan ileriye doğru geldim. Burada da ençli Gapple'lar var. Alıyorum, aldım vallahi. Çok iyi, çok iyi. Bebek Sonic baksana bir. Eyvah. Ejderha burada. Bebek Sonic ejderha burada.
Ne? E, e, ejderha burada mı?
Sus sus, sessiz ol. Sessiz ol. Uyanık mı bilmiyorum. Orada oğlum koskocaman bir şey bu. Ben bunu nasıl öldüreceğim?
Vallahi tek şey Enes amca, bir şey olursa ben kaçıyorum. Ben buradayım, hatta gelemem. Sana bir şey olursa ben gider köylülere haber vereyim.
Lan nasıl? Beni tek bırakmayacaksın herhalde. Aa, bunu da yapma ya.
Ben çocuğum, korkayım.
Şu gözlere bak Allah aşkına, şu gözlere bak ya. Tamam bebek Sonic sen burada dur. Ama sakın bir yere ayrılayım deme.
Tamam, ben burada ses yapayım en fazla, olur mu?
He, olur bebek Sonic, bayağı işe yarar, tamam sağ ol. Yapacak bir şey yok, tekim. Oo, hazinelerin hepsi de benim o zaman.
O tamam, o bir şey, bir, birkaç Benim burada beklediğim için.
Tamam olur. Bismillah. Hey ejderha, buraya bak bakalım.
Sen de kimsin? Ne cüretle buraya gelirsin? Demek alevimin tadına bakmak istiyorsun.
Aynen öyle, doğru bildin. Alevinin tadına bakmak istiyorum. O köylülere bir daha bulaşırsan seni yok ederim.
Kolaysa gelip etsene.
O zaman sen kaşındın. Hayda! Enes Arslan ailesinin gücünü göreceksin şimdi. Geber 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 geber. Oha bir dakika, sen mi vurdun bana az önce? Vurmadın değil mi? Oh bakayım. Oo bu vuruyormuş. Sen nasıl vurursun oğlum bana? Al bakalım sana ta ta ta. Piu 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 pa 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 pa. Gebereceksin. Duydun mu? Oo bayağı canımı götürüyor. Al sana al sana işte su. Yandan yancan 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 yancan. Asla çıkmasına izin vermeyeceğim o lavdan. Geber seni pislik.
Hayır. Sen bittin.
Aynen aynen kanka, sen bittin aynen. <laughs> Öldürdüm oğlum işte seni. Geber geber seni pislik. Çabuk lav yükseliyor işte bu. Bam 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 bam. Yes yes yes. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Buradaki hazineyi sonra alırız. Bebek Sonic yürü. Çabuk ejderhayı öldürdük. O köylüleri oradan kurtarmamız lazım.
Sen mükemmel bir adamsın, yürü çabuk.
Koş bebek Sonic koş. <gasps> Olamaz. Lavlar geliyor. Hey köylüler.
Anam Enes amca lavlar geliyor.
Köylüler, köylüler evden çıkın. Çabuk, volkan patladı.
Abi o ses neydi?
Çabuk çabuk çıkmamız gerek, köyü terk et.
Tamam abi sizleyim.
Çabuk bütün eşyalarını bırak, çabuk çabuk çabuk. Hey sinirli Muhittin amca, çabuk çık evden.
Çıkmayacağım. Eşyalarım gelene kadar buradayım.
Muhittin amca kafayı mı yedin? Hey köylüler çabuk. Lav geliyor, volkan patladı, çabuk ejderhayı öldürdüm.
Ne, gerçek mi abi?
Evet evet gerçek. Çabuk çabuk köylü.
Ee, tamam ben geliyorum.
Çabuk sinirli Muhittin abi. Çabuk diyorum, çık. Geldi geldi, volkan geldi.
Ee, gelmiyorum, gelmiyorum. Eşyalarımı ver, sen çıkart.
Abi tamam, söz al, çıkartıyorum, çabuk gel. Yürü yürü, çabuk gitmeliyiz.
Hayır gelmeyeceğim. Bu köy bana kalacak. Aa!
Sen kafayı yemişsin. Yürü köylüler, kaçın. Herkes kaçsın çabuk.
Enes amca ben yanacak, her yer patlayacak. Bizim ev ne oldu ya?
Lan bizim ev falan boş ver, kaç. Arkadaşlar biz bu videonun burada sonuna geliyoruz. Acilen bu volkandan kaçmamız gerek. Patladı ve lava her tarafa yayılıyor. Acil kaçmalıyız. Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan video lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Çabuk hadi herkes yanındaki çıkan videoya tıklasın. Köylüler herkes gelsin. Üzülmeyin, yürüyün. Ben size yeni ev veririm. Bende bir sürü altın var. <gasps> Oradaki altınları da almadık.
Anam alabilir miyiz acaba?
Dur bakalım, birkaç gün sonra geri geliriz. Yürü.
Burası bana kalacak. Bu köy benim olacak. Evet. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Aa, yardım edin. Olamaz. Aa!